Şöyle. Şehrin tam göbeğinde şu anda işte yoğunluk sabah daha saat dokuzda başlamış vaziyette. Şimdi normal şehrin tam merkezine doğru geçiyoruz. Burada keşif noktası var. Şurada manidardır, yani cenaze evine konuşuyor. Çok valilik meydanına doğru. Hakikaten yoğunluk. Saatleri de ben etrafta görebiliyorum. Yansıtıyor bilmiyorum ama yani başlamış vaziyette. Bu hakikaten sıkıntılı bir iş bence. Yani tamam, bu meydanlarda kimse yok şu anda. Gün içinde çok oluyor biliyorum. Geliyorlar falan ama dikkat etmek lazım.
Ha, şimdi bugün aslında bayağı video çekecektim ben. Ama öyle bir durum oldu ki iş yoğunluğundan çıkıp da korona günlüklerini çekemedim yani. Büyük ihtimalle onu da e, yani yarın da üzerine birkaç video ekleyip birkaç e, gün arayla çektiğim videolarla e, birleştirip bir şey olarak, tek bir video olarak yayınlarım. Ama bugün iş yoğunluğundan çıkamadım. Hamdolsun. E, bugün iyiydi, güzeldi. Ya iş yoğunluğundan ziyade insan yoğunluğu fazla. Üzülüyorum aslında insanlar oralar sokağa çıkınca ama ne yapalım? Bir şey diyemiyorum insanlara. İşte virüsten dolayı insanlar şeyde. Bakalım. Yani bu zamanlarda tabii geçecek. Şu an fazla bir yoğunluk yok. Bugün herhalde bir yaş aralığına göre bir sokağa çıkma müsaadesi vardı gençlere. Heh. Şimdi belki de insanlar beni eleştirebilir de. Maske takıyorum normalde. Sırf videoda sesim düzgün gelsin diye şey, yani takmıyorum. Ee, o yüzden şey yapmayın. Yani mazur görün yani. Çünkü maske takarsam sesim düzgün çıkmaz. Şu an mikrofon kullanmıyorum harici. Cihazın direkt kendi mikrofonuyla kullanıyorum. O yüzden maske taktığım zaman duyamazsınız beni gibi geliyor. Sağlıklı günler diliyorum şimdilik. Yani zorunlu olmadıkça evden çıkmamak lazım. Müstakil evde oturanlar, yani burası Düzce, biraz taşra gibi oluyor İstanbul'a göre. Burada yeşil alana ulaşmak çok kolay. Bizim evimizin arkası bahçe. Yani yanı bahçe. Bir şekilde ben e, evden çıkmadan hayatımı idame ettirebilirim ama apartmanda yaşayanlar Allah kolaylık versin. İşiniz zor yani. Sağlıklı günler.